Çakır makineleri sipariş etmiş midir acaba?
Aferin lan. Benim hiç aklıma gelmemişti bak o. Dur bir arayalım bakalım. Alo Çakır, hayırlı işler.
Abi nasılsın? Sana da.
Ne yapıyorsun, nasıl gidiyor?
Ne olsun vallahi uğraşıyoruz işte.
Ulan mekan açtın biz de unuttun ha. Ayıp lan yaptığın.
Mekan açmak kolay değil biliyorsun. Senin de başında. Bir sürü telaş. Bir dakika.
Biliyorum la, şaka yapıyorum. Var mı bizlik bir şey Çakır'ım?
Eksik olma, düşünmen yeter.
Varsa söyle bak. Sen söyleyemezsin de böyle şeyleri.
Şimdilik idare ediyoruz. Olursa tabii. Senden başka kimimiz var abicim?
Eyvallah eyvallah kardeşim benim, abilik bugünler için de biliyorsun. Ne diyeceğim sana Çakır? Ben de tam bir tır buzdolabı, bir tır da merdaneli çamaşır makinesi var. Seçimlerde almıştım. E şimdi kaybedince de durmasın öyle boş boş, sana uygun fiyata vereyim ne dersin?
Vallahi ne diyeceğimi şaşırdım abi.
Nasıl hoşuna gitti senin öyle bakayım he?
Bundan iyisi Şam'da kayısı. Yani teklifin beni nasıl mutlu etti anlatamam.
Tabii ucuza mal bulunca hoşuna gider.
Mutlu etmesini etti de.
Dersine.
Yani şimdi bu teklifin var ya.
Evet var.
İçime oturdu biliyor musun?
Öğlen yediğin için oturmuştur aslanım senin.
İçime oturdu sevgili abicim. Çünkü, çünkü nasıl desem
Geveleyip durma da söyle.
geç kaldım ben.
Saat kaç tane geçi?
Keşke daha önce söyleseydim be abicim. Keşke haberim olsaydı. Ben makinelerin siparişini verdim abi.
Daha vergi levhasını yeni aldın sen.
Daha bu sabah verdim be abi.
Abin dururken ne zaman verdin sen siparişleri?
İçime oturdu diyorum ya sana. Bu yüzden işte.
Hay yapacağın işi ben senin. Neyse kapat telefonu kapat.
Eyvallah abi. Eyvallah. Görüşmek üzere. Konseyden öyle emindi ki açılış izninin ona verileceğinden. Oyuncakları önceden sipariş etti.
Şimdi de elinde patladı.
Hem de ne patlama. Alsın şimdi makinelerini. Neyse. Bugün benim iyi günüm Memati. Ağzımı bozmayacağım.